Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. İbrahim Tatlıses'in eski eşlerinden Ayşeğül Yıldız, biricik kızı Elif Ada ile çekilen yeni fotoğraf karelerini Instagram hesabından paylaşarak altına "Kim demiş çiçeğe çiçek verilmez diye, ben verdim" notunu düştü. Anne kızın sevimli halleri sosyal medyada çok beğenildi. Bu muhteşem ikiliye övgü dolu yorumlar yağdı. 12 yaşındaki Elif Ada'nın biraz daha büyüdüğü görüldü. 2011 yılında nikah masasına oturan Ayşeğül Yıldız ile İbrahim Tatlises evliliklerinin ikinci yılında kızları Elif Ada'yı kucaklarına aldı. Kızıyla sık sık paylaşım yapan Ayşeğül Yıldız en son olarak Elif Ada'ya çiçek verdiği anları takipçileriyle paylaştı. Elif Ada'nın yeni fotolarını görenler babasının kopyası yorumlarında bulundu. Biz de bu güzel anne ve kızına iyi dileklerimizi sunarız. Allah bağışlasın. Allah herkesin evladını korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.